Günaydın. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sen ne yapıyorsun burada? Hı? Ne yapıyorsun? Ay havaya bakın. O kadar kasvetli ve sıkıcı ki. Ve yağmurlu tabii ki. Bugün yataktan gerçekten çıkamadığım bir gün oldu. Şimdi hemen hızlıca yatağı toplayacağım. Sonrasında bir markete gitmem lazım. Akşama ben bugün kereviz pişireyim falan filan diyordum ya. Canım hiç istemedi. Fileye gideceğim. Canım böyle bugün böyle gözümü pide ya da lahmacun diye açtım gerçekten. Fileye gideceğim. Onun böyle hazır dondurulmuş işte pidesi, lahmacunu falan var. Pide alacağım. Küçük tırnak pide miydi? Neydi adı hatırlamıyorum. Ondan alacağım. Sonra eve geleceğim. Ders çalışmaya devam maalesef ki. Zaten asla kahvaltı yapmak istemiyor. Ee, muz yedim. Kalkar kalkmaz hemen. Kahve yapacaktım. Kahve bitmiş. Filtre kahve. Şu ağacımızın ışığını açalım. Aslında eve böyle güzel dekorasyonlar yapmak istiyorum yılbaşıyla ilgili ama yani yapamıyorum maalesef çünkü ders <laughs> çalışıyorum. Pek fırsat bulamadım. Şu vizeyi bir atlatayım. Ee, sonrasında önümüzdeki hafta böyle güzel işte yılbaşı kurabiyesi yaparız sizinle. Yılbaşı keki yaparız. Böyle güzel değişik tarifler araştırıyorum. Şimdi yataktayken de birazcık e, tatil için bir iki yer araştırdım. Arkadaşlarla gideceğiz demiştim ya daha önceden videoda. Genelde böyle şeyleri bana bırakıyorlar. <laughs> Sosyal medyanın içerisinde olduğum için e, sen araştır, sen bul, hani bize atarsın diyorlar. Ben araştırıyorum o yüzden. Böyle baktım birkaç güzel yer var. Bebeğim bebeğim. Bunlarla işte iletişime falan geçtim. Böyle yatakta birazcık miskinlendim. Ee, şimdi hemen giyinip bir fileye gidelim. Aslında kargoya gitmem lazım. Bir dosya evrak göndermem lazım. Kargoya yarın gideriz. Metro mu varmış, ne varmış Allah'ım, etkilenmiyorum ben normalde. Öyle şeylere çok inanmıyorum ama bugün ondan mıdır nedir, yataktan gram kalkasım gelmedi ya. Gelmedi yani. Çok böyle kazıdılar sanki benim malayla. Anca öyle kalktım. Kestane, çikolata, soğan, roka ve de avokado aldım.
Ben aldıklarımı yerleştireceğim. Allah, pide kutusu. Ya böyle yağmur yağınca giderden çok kötü bir koku geliyor ya. Şimdi bu kavurmalık kaşarlı aldım bir tane. Soğan. Böyle kıymalı fındık pide aldım. Yumurta aldım. Şu breften aldım tuvalet için. Gerçekten kokusu bayağı iyi. Roka aldım. Şimdi böyle bir ortaya roka yıkarım turpla. Tabii ki favori yumuşatıcım. Ya canım kestane istedi. Kestane yapalım. Ee, biraz pahalı. <laughs> iki yüz lira kilosu ama gerçekten bu zamanda canım çekiyordu. Aldım. Tuzumuz bitti. Tuz aldım. Ee, domates ve avokado aldım. iki adet. Şöyle hemen şunları. Şunu plastik atağa götürüp atayım hemen. Şimdi Ufuk'u aradım. Gelmek üzereymiş. Ben de şunları hazırlayayım. Bir bakalım nasıl. Ya çok minikmiş. <laughs> Ya bir görsele bakın. Aslında olan. Şu nasıl? Şunu mu odakladı? Evet.
Bu da böyle ikili ikili. Bu yeter mi sence bize?
Yeter herhalde hayatım.
Hepsini yapayım mı?
E, ne kadar kaldı?
Bu kadar. Bir de bundan iki tane daha var.
E, yap hepsini ya. Sonra yarın yemesek ısıtırsın. Nereden soğuk geliyor bu kadar? Ha, fırın üflüyormuş.
Hayır, pencereden. Bence yeter bu kadar. Biri kavurmalı, biri e, kıymalı. Fırını iki yüz elliye açtım. İyice pişecek. Böyle fırın ısınacak. Hayır Ufuk. Sonra e, atacağım fırına. Bunu da atayım difrize. Rokayı koydum. Şöyle minicik bir tane turp kalmış. Bunu da şimdi doğrarım. Domates. Üstüne bir de limon sıkacağım. Tabağa çıkardım. Fırının ısınmasını bekliyorum. Bunları fırına atacağım. Fırın bayağı ısındı. Şimdi bunları atıyorum. Şunu bir alayım da. beş altı dakika diyor. Rokalar da var ya, tam istediğim gibi böyle minicik ve tazecik diyorum işte. Sebzeyi yarın yaparız. Bunun üstüne limon. Bitti.
Şimdi şu kıymasına ama bir bakacağım, pişmiş mi pişmemiş mi? Aa, gayet de pişmiş ya. Of, çok güzel kokuyor. Hani şey diyor, dilerseniz tereyağı sürebilirsiniz. Ben sürerim. Çünkü sürünce daha güzel olacağını biliyorum. Lezzetliye benziyor ama bakalım. Şimdi birazcık şu kenarları çok sert oluyor ya. Çok minik, ben şöyle bir poşetle örtüyorum. Temiz bir poşetle. O böyle yumuşuyor. Temiz bir havlu. Tamam. Ağacın da yerini bir beğenemedim bu evde ya. Nereye koysam bir bilemedim. Yemeğimizi yedik. Hemen şimdi bir puding karıştıracağım.
Şeyi, eee Rambo aldın mı?
Abi onun kalınlığı değişiyor bak. İnce varsa. Snoopy. Snoopy Migros.
Bunları şimdi doğal buzdolabına, balkona götürüyorum.
Sesim geliyor mu? He?
Böyle bir tatlı kaşığı kadar pekmezli yumuşatıyor, bayağı güzel oluyor. Biraz bekleyecek. Kestaneleri süzdüm. Şimdi e, aktif rayıma atıyorum. O suyu gelmemesi lazım. Suyunu süzmüştüm ama. Şimdi bu böyle pişene kadar çalıştıracağım. Bir yirmi dakika yapalım. yirmi beş dakika yapalım.
Şöyle göstereyim. Sadece beş dakika oldu. Duruma bakın. <laughs> Harika. Bir yarım saat pişti olmuş. Şöyle göstereyim mi? Bayağı mis gibi olmuş. Hala çıtır diyor. Kestaneci geldi. <laughs> Ufik. Böyle pekmezle bekletince çok yumuşak ve daha lezzetli oluyor. Kesinlikle böyle deneyin.